Merhabalar, nasılsınız? Haftanın ikinci işlem gününde yeni bir yayında karşınızdayım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün an itibariyle ne yaşanıyor? Kurbağayla sıcak su örneğini hepimiz biliyoruz. Hikayesini hepimiz biliyoruz, değil mi? Kurbağayı siz sıcak suya koyamazsınız. Neden sıcak suya koyamazsınız? Çünkü kasları bloke olacağı için istemez. O zaman ne yaparsınız? Kurbağayı koyarsınız, biraz ısıtırsınız. Der ki, aa su mu ısınıyor acaba? Yok yok herhalde değildir der. Birazcık daha ısıtırsınız, birazcık daha ısıtırsınız. O zaten ortamın ilk dışına çıkmaya çalıştığında bütün kasları bloke olmuştur, sıcak suda kalmıştır. İşte fark ettirmeden size alıştırılan bir durum söz konusudur. O kurbağa şu anda bizim yaşadığımız ekonomiyi çok güzel anlatıyor. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz perşembe pas geçmesiyle ben dolarda 8,01'in aşılmasıyla belli direnç noktalarına doğru gidileceğini zaten adım gibi biliyordum. Ve nitekim o direnç noktalarına doğru süratle giden, aslında 8.01'den 8.56'ya kadar önünde herhangi bir engel olmayan bir dolarla karşı karşıyayız. Bundan sonraki durak noktalarını da söyleyeyim. 8.19 önemli bir direnç noktası, 8.52 önemli bir direnç noktası ve sonra da 8.85, 7.97'nin üzerindeki doların duracağı, bir çay kahve içip ondan sonrasında aynen devam edeceği yerler. Burada kimin gelmesi gerekiyor? Merkez Bankası'nın gelmesi ve sakinliğin gelmesi gerekiyor. Ama maalesef şu anda öyle bir durumda yok, değil mi? Hafta sonu işte Macron bana taktı, ruh hastası açıklamalarından yola çıkarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve tabii Sinop'taki S-400'lerde heybemize konunca inanılmaz gergin bir siyasi dönüm noktasından geçiyoruz. Zaten seçimlere doğru son 8 gündeyiz. Dehşet gerginlik var. Dışarıda bir ara Biden'ın seçileceğinin, mavi dalganın geleceğinin, işte güzel teşviklerin geleceğinden dolayı Amerikan borsaları da başta olmak üzere gelişen piyasalardaki borsalar şahlanmışlardı. Dow Jones, Nasdaq ve S&P'de inanılmaz seviyeleri görmüştük. Şimdi Trump'ın tekrar seçileceğinin artık Big Datacılar, işte resmen insanların davranışlarından iyice fiyatlanmasıyla borsalardaki çöküş başladı. Bir günde %2,3, %3,4'lük inişler oldu. Şimdi borsalar çöktüğünde panik, altın yatırımcısında panik olmaması gereken durumlar vardır. Bir, borsaları bir yerde tutabilmek için ilk önce altın bazlı fonlarda satışlar olur ve borsalar bir yerde durdurulmaya çalışılır. Bu her ülke için geçerlidir. Aynı şey Amerika'da da olacak. Türkiye'de de şu anda borsalarda bir çöküş söz konusu. 1200'lü seviyelere, yani bizim sıfırlar atılmadan önceki 120 binli seviyelere çıkılmıştı. Ama orada kalmayacağı belliydi çünkü hacim inanılmaz yüksekti. Hacim yüksek ne demek? Acemilerle profesyoneller aynı ligde çarpışmaya çalışıyor demek.
Siz, ben çok futboldan anlamam ama mesela Konyaspor diye yorumlarda böyle konu oluyor. Galatasaray'la Konyaspor evet karşılaşabilirler ama Galatasaraylı oyuncularla Konyaspor'un oyuncuları kendini farklı liglerde görürler veya daha düşük liglerde, takımlarda olabilir. Ben tamamen kadın aklımla böyle bir örnek gördüm. Çünkü Konyaspor çok konuşuldu diye benim yorumlarımda aklıma o geldi. Yani hacim bu kadar kuvvetliyken acemilerle profesyoneller aynı ligdeyken profesyonel der ki bana bir mola, ben bir başka yerde içeyim kahvemi der ve çıkarlar. Nitekim Türkiye borsasında da bu gerçekleşiyor. Diğer taraftan bakarsak şimdi ons anlamında birkaç dolarlık, 10 dolarlık, 9 dolarlık düşüşler görülebilir. Çünkü Amerika'daki borsalar eğer bir yerde tutulunmaya çalışılırsa seçimlere kadar altının onsunda biz 1885'lere doğru giden bir ons görebiliriz. Sakin oluyoruz, panik olmuyoruz. Bu tamamen borsaları bir yerde tutmak için. İçeride de aynı şey geçerli olabilir. Türkiye borsasında bir yerde tutabilmek için altın fonlarından ilk çıkışlar gerçekleşebilir. Zaten 7.95'e gelen dolar orada Merkez Bankası'nın pas kararından sonra 7.95'e gelen doların 8.01'i aslında Cuma günü kırması gerekiyordu ama kamu bankalarından yapılan satışlarla ve piyasaya verilen dolarlarla bir şekilde durduruldu. İnanır mısınız, o aradaki 6 kuruşta bile milyonlarca dolar satıldı. Neden? Çünkü bizim para birimimiz dolar değil. Biz Türk lirasındayız ve Türk lirası alım gücü anlamında inanılmaz düşük seviyelerde. O nedenle şuna sakın kanmayın. Dolar yükseliyor diye sizi dolarla bir şekilde kandırıp altından vurmaya çalışılabilir. Keriz silkeleme operasyonu şu anda devam ediyor. Altınlarınızı siz satacaksınız, başkası alacak. Benden bir tavsiye, yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir, altın çiziyorum. Altınlarınızı bozdurmayınız. Kriz derinleşecek. Dünyadaki kriz derinleşecek. Sadece Türkiye değil. Amerika'ya gidiyoruz şimdi. Hemen gözlerimizi Amerika'ya çevirdik. Trump'ın seçileceğine dair emarelerden bir tanesi ilginç. Mahkeme, hukuk, adalet değil mi? Her ülkenin temelini oluşturur. Adalet kimin elindeyse ülkede onun borusu öter değil mi? Nitekim Amerika'da ilk defa Trump bir kadın, yüksek yargıç adayı olarak bir kadını gösterdi, Barrett'ı ve inanılmaz süratli bir şekilde Amerikan tarihinde bir süratli şekilde onaylandı. 52 Cumhuriyetçi evet dedi. Yani Yüksek Mahkeme, Amerikan Yüksek Mahkemesi 5 Cumhuriyetçi 3 Demokrat olarak şekillendi. Joe Biden geldi. Sonuçta mahkeme şu anda Cumhuriyetçilerin kontrolünde. Ve bunlar öyle süreli şeyler değil. Bunlar ömür boyu orada görev alacak insanlar. Yani Barrett'ın ölmesi gerekiyor o görevi bırakması için. O kadar net. Şimdi durum böyle olunca Amerika'da yargı ayağına da Trump'ın bu kadar sert ve hızlı bir şekilde geliyor olması bize Trump'ın seçileceğini böyle cayır cayır yakıyor. Trump seçilirse ne olur, Biden seçilirse ne olur? Piyasalar mavi dalga, Fed'in daha yumuşak, daha bol para vereceğinden dolayı Biden sonrasında bir pozitif seyirli olmuştu. Trump'tan sonrasında bir Trumpizm, yani Ülkesinin geneline biliyorsunuz Trump'ın Twitter şifresi de hacklenmişti. MAGA, Make America Great Again. Yani aslında Amerika'yı bir şekilde kazandıracak. Çin'i bir şekilde yıkmaya çalışacak. Kendi menfaatleriyle çakışanları öldürecek. Yani Amerika böyle geliyor. Şu anda seçim swing states dediğimiz, yani gelgitleri fazla olan Iowa, Pennsylvania, Texas gibi birkaç tane eyalet, Florida gibi birkaç tane eyaletten oluşuyor. Bunlar belirleyici olacaklar ve bunlar ülkelerin merkezine gittiğiniz zaman daha muhafazakar seçmenle karşılaşırsınız. Aynı şey Türkiye seçmeni için de geçerli. Kıyılarda birazcık daha medeni, yani karşı muhalefet diyeyim ama merkezlerde daha çok Amerika'nın redneck dediğimiz ve daha muhafazakar ve Amerika'nın iyi olması gerektiğini, işte ithalatın, ihracatın ülke bazından gelmesi gerektiğini düşünen insanlarla olacaktır. O nedenle bu swing states dediğimiz, yani karar değiştirebilecek state'lerin çoğunun da Amerika'nın kıtanın merkezine yakın olması da Cumhuriyetçilerin elini birazcık daha kuvvetlendiriyor. Nitekim şimdi devam edersek, Barrett bir tarafta, teşvik paketi artık haberleri satın alınmıştı. Altının onsu 1930'lara doğru tekrar çıkmıştı. Ama şu anda bir sıkışma söz konusu. 1901 ile 1907 dolar arasında bir sıkışma söz konusu. Altın ve gümüşün onslarında bir sıkışma olduğunu zaten söylemiştim. Patlama an meselesi. Çünkü seçimden sonra Biden seçilse de Trump tanımayabilir, şikayet edebilir. Yani bir kaos olması söz konusu. Kaosun yanına tuz biber, pandemi sıkışıklıkları geliyor. Avrupa'da sıkışıklıklar var. Avrupa bankalarının inanılmaz, özellikle Fransa, İtalya ve İspanya'nın bize verdiği inanılmaz fonlar var. O fonları biz ödeyemezsek, bizim ülkemize problem olursa Avrupa'yı da yanımızda çekeceğiz. Gibi gibi çok sıkışıklıklar var. Hemen bu tarafa bakıyorum. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki savaş sürüyor. Libya şimdi sahalarını açmaya hazırlanıyor. Daha çok petrol üretimi demek, petrol fiyatlarında problem demek. Suudi Arabistan, Amerika'nın en önemli Körfez bölgesi ittifak ülkesi. Bizi boykot uyguluyor. Şimdi hacıları da sokmuyor. Ama şöyle bir durum var. Hala üstü örtülmemiş. Hala aslında problemli olan bir Cemal Kaşıkçı problemi var. O adamı yaktılar, erittiler ama Türkiye sınırlarında oldu. Türkiye'nin konsolosluğunda oldu. O yüzden bu çok önemli. Ben Erdoğan'ın elinde inanılmaz önemli verilerin olduğunu düşünüyorum Cemal Kaşıkçı olayıyla ilgili ki Cemal Kaşıkçı'nın nişanlısı ABD'de Prens Selman'a bir dava açtı bakarsak. Yani bu 8 günde çok problem var, kaotik bir durum var, altına yarayacak durumlar var. Dolar endeksi Trump'ın seçilmesinden sonrasında yükselişe de geçebilir. O da biraz altını baskılayacak, onsu baskılayacaktır ama yine de ons kendini kurtarması an meselesi. Altınlarınızı bozdurmayınız efendim. Eğer izliyorsanız bozdurmayınız diyorum.
Gram altın 500 lirayı test etmek üzere 1 veya 2 günü var. Hatta şöyle söyleyeyim, 3 veya 4 saati var bile diyebilirim. Yani o kadar iddialı bir şey olacak ama günün sonuna doğru olabilir. Çünkü 8.19'u test edecek gibi 8.19 olduğu anda da o dirence değdiğinde de 500-501 gram altını göreceğiz. Gram altını yıl sonu tahminleri Trump'ın, Biden seçilmiş olsaydı 520'lere gidecekti ama Trump'ın olmasıyla kaosun, borsalardaki düşüşün olmasıyla daha yüksek seviyelere gidebilir. Gram altın almak için iyi mi? Bakın ne diyorum? Üçüncü söyleyişim. Altınlarınızı bozdurmayınız. Bu 8 gün bekleme 8 günü. Bu arada Merkez Bankası'nın Kasım'daki toplantısında ben faiz artışı yapmak zorunda. Atlar mı? Pas geçip Aralık'takine kadar bekleyebilir. Çünkü şöyle bir hava var gibi gözüküyor. Sanki biraz kurları artık bıraktılar. Eylül ayında Merkez Bankası'nın rezervlerinde de ciddi düşüşler var. Bunu da göz önüne alacağız. 28 Ekim'de bir enflasyon raporu gelecek. Ben enflasyon raporunda bir revize bekliyorum. Bakın, bekliyorum demek ben size yapılması gereken şey, normal bir ekonomide yapılması gerekenleri söylüyorum. O yüzden Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesi pas geçebilir dediğimde piyasada kaynakları takip ettiğim kaynaklara baktım, insanlara baktım, açıklamalara baktım ve pas geçeceğini anladım. Yani Türkiye Merkez Bankası beklentilerle orantılı hareket etmiyor. Amerika'nın seçimleri beklentilerle orantılı hareket etmiyor. 60 milyon kişi oy kullandı. Mektuplarla oy kullanılıyor. Ama Amerika'da beklenmeyeni bekleyeceğimiz inanılmaz kaotik zamanlar geliyor. 29'unda şimdi 2 gün sonrasında işsizlik başvuruları gelecek. Orası önemli. 3. çeyrek büyümelere bakılacak. Fed'in 4-5 Kasım'daki açıklamaları, değerlendirmeleri önemli. Yani ben Powell'ın daha bir önümüzdeki bayağı bir sene Trump'la çalışmak zorunda kalacağını düşünüyorum. Biden gelirse Türkiye açısından daha problematik. Yani dolar zaten artacak ama Biden gelirse daha sert artacak. Çünkü Biden hep olumsuz. Türkiye'ye karşı hep olumsuz. Bunak, yaşına göre dinç değil, dinamik değil ve Türkiye düşmanı. Trump gelirse yine elimizdeki deliği kontrol edebilmek bir şekilde önemli. Bu S-400'den dolayı da biz doların artacağını göreceğiz. 8.50'ye doğru bir sıçrama her an gelebilir. Altın zaten sıkıştı, sıçraması an meselesi. Yani şu anda ne alırsanız kazanacaksınız ama ben beklemeyi öneriyorum. Çünkü şu anda sizin 500 liradan alacağınız gram altında bir sene, 1,5 sene beklemeniz lazım ki onsla beraber hareketi için. Ama kısa vadeli bir şeyler bekliyorsanız da altın size 10 liralık 15 liralık karlar gram altında getirebilir. Çünkü dolar kurunun önünde herhangi bir etki yok. Ama ons alıyorsanız beklemek lazım. Gram altında 500 liranın test edilmesi an meselesi. Altında ve gümüşte patlama olması an meselesi. Gümüşle ilgili şunu söyleyebilirim.
Gümüş şu açıdan önemli. Gümüş endüstriyel anlamda da destek alan bir emtia. O yüzden endüstrinin yerine gelmesi çok önemli. Ama şunu da kapatmadan söylemem lazım. Eğer siz altını bir takı, bir yatırım aracı olarak görüyorsanız inanılmaz yanlış yönlerde yoldasınız. Çünkü altın parasal sistemin bazı. O yüzden altının değerlenmemesi diye bir şey yok. Yani bunu herhangi bir kişiye sorsanız da bunu size söyleyebilir. O yüzden sakin, sakin, sakin. 6 Kasım'a kadar özellikle sakin durunuz. 3 Kasım'da beklenmeyenin olacağı bir dönem. Yeni bir dönem açılacak. Ben Trump'la gidileceğini düşünüyorum. Ha şöyle bir şey olmazsa eğer Joe Biden ben yerimi, ben bunadım, Kamala Harris'e bırakıyorum demezse ki bu bile olabilir. O yüzden eğer bu olmazsa Trump'a ben kesin gözüyle bakıyorum. Bütün Big Data'cılar. Big Data ne demek? Hemen şunu da söyleyeyim. Her insanın 1 kilometre derinine kadar bir veri derinliği var. Yani sizin artık telefonlarda şöyle bir durum var. Mesela elinizde telefonunuzu tutuyorsunuz. Artık konulan kameralar o kadar hassas ki. Ben anneyim mesela, aşağıdan bir bebek bezi reklamı geldi. Aa dedim, hemen kafamı indirdim. Benim ön kameram bunu bile görüyor ve bunu bile belgeliyor eğer sizin aplikasyonlarınız açıksa. Ve ne oluyor? Sistem diyor ki Beste'ye daha çok bebek bezi göster. Beste'ye daha çok çocukla ilgili şey göster diye. Aynı şey sizin için de geçerli. Bir inşaat anketine baktı veya bir gayrimenkule baktıysanız size daha çok gayrimenkul şeyleri gelir. Gözünüzün hareketinden bile artık taramalar işlem görüyor. Yani o yüzden teknoloji anlamında sizin inanılmaz derin bir hazneniz var. Annenize yolladığınız veriden mesaj, baktığınız reklam, bunların hepsi size, sizin big datanıza aktarılıyor ve tüketici davranışları böyle fiyatlanıyor, böyle kodlanıyor diyebilirim. İşte o 1 kilometrelik her insanı, 7 milyar insanın 1 kilometrelik derinliğiyle Big Data'cılar sizin kime yönelik olabileceğinizi gösteriyor. 325 milyonluk Amerikan halkı da işte aynen böyle analiz ediliyor Big Data'cılar, büyük vericiler tarafından. Bilgisayarlar harmanlıyor bunu, trilyonlarca işlem yapıyorlar ve size diyorlar ki Trump seçilecek. İşte bu yüzden Trump'ın seçileceğine ben inanıyorum. Herhangi bir ekonomistin, herhangi bir siyasetçinin öngörüsüyle değil. Ben Big Data'nın işlemesine çok inanıyorum. Çünkü Big Data inanılmaz bir sistem. Yani sizin görmediğiniz, sizin bilmediğiniz, duymadığınız yöntemlerle sizin beyninizdeki düşünce gücü, sizin oy pusulanız, sizin geçmişiniz, geleceğinizi kodluyorlar. O yüzden teknoloji çok fazla da yabana atılacak durumda değil. O yüzden ben Trump açısından ilerlenecek bir durumla borsalarda çöküş, altın fonlarında kısa bir çıkış ama sonrasında uçan, yükselecek olan, kaotik sistemden ve pandemiden beslenecek olan bir altın, gümüş görüyorum. Bitcoin'de zaten biliyorsunuz kendini kurtardı, kurtaracak, orası da var, ona da dikkat. Kripto paralarında dönemi artık yavaş yavaş gelecek diyelim. Gram altında 500 lira hayırlı olsun diyerek kapatayım ama Dünya çapında krizler derinleşecek. Altınlarınızı bozdurmayın diyerek kapatıyorum. YouTube kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Artık gözümüz kulağımız şu 8 günde. Ben de olabildiğince fazla yayın yaparak size destek olmaya çalışacağım. Ve yarın Instagram hesabımda çok önemli bir isimle, hem bireysel emeklilik anlamında hem de ekonomi öngörüleri çok önemli olan bir isimle yayın yapacağız. Hüseyin Sert'le. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaten YouTube'a yüklenecek ama canlı canlı dolar altın ne bekleniyor, nereye gidecek, altında trend bozuldu mu, gümüş mü almalı, gümüş mü satmalı derseniz şu anda belki şöyle bir durumda yapabilirsiniz. Elinizde dolarınız varsa bozup bir altın almak da bir alternatif olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bunları başından sonuna kadar izleyiniz bu yayınları ve ona göre fiyatlayınız. Ama dediğim gibi son karar sizde. Böyle kapatayım. Görüşmek üzere.